Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ekstrüzyonda düzlemi öteleme şeklinde nasıl ekstrüzyon edebiliriz? Şu an söylediğimde pek anlaşılmış değil. Ancak yaparken anlayacaksınız ne diyece demek istediğimi. Öncelikle şurada bir çizimimiz var ancak bizim çizim düzlemimiz şu. Şuraya bir dikdörtgen çizdim ben. Ve bu dikdörtgeni ekstrüzyonda diyerek öteleme şeklinde yapacağım. Mevzunu biraz sonra anlatacağız. Araya şunu söylüyorum. Abone olarak destek olabilirsiniz. Beğenerek destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum diyerek devam ediyorum. Ben bu düzlemi çizdim. Ancak bu düzlemden on milimetre yirmi milimetre önde bir düzlem atayıp ekstrüzyon etmem gerekirken atamadan ekstrüzyon edeceğim. Düzlem atamadan ekstrüzyon edeceğim. Çünkü bizim burada üç tane düzlemimiz var. Front, top, wing. Yani biz şu düzlemde değil de daha on milimetre, çünkü şu arada olmayacak. on milimetre ileriden başlaması gerekiyor. Öyle bir çizimimiz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu yirmi milimetrelik bir çizim olsun. yirmi milimetrelik çizimimiz var. Peki ne diyoruz? Şurada çizim düzlemi. Çizim şuradan. Çizim düzleminden. Öteleme diyoruz. Ne kadar? Çizim düzleminden ne kadar öteleyeyim diyor. on demiştik değil mi? on milimetre ileriden ekstrüzyon etmeye başla. yirmi milimetre ileriden otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz gidiyor böyle. Bu buraya böyle gider. Bunu tersine çevirerek diğer tarafa, yani buradan bakın buradaki olay daha farklı oluyor. Onu söyleyeyim. Şuradan gittik. Şu arası kaç arkadaşlar? altmış. yirmide biz altmış milimetre şu arası değil mi? Şurayla şura. Yani ters dediğimiz zaman altmış milimetre gitti, yirmi milimetre geldi. Yani şu arası kırk şurası. Bakın altmış gitti. altmış gitti. Sonra yirmi milimetre ekstrüzyon yaptık. Araya kırk kaldı. Arkadaşlar. Bu ters yapma olayı bu. Ha tabii bunu ben şöyle yaparım. Şunu da şöyle yaparım, öbür tarafa gider. Geri buraya bak, şurası yine kırk olur. Tabii ki bu artık nasıl yapmak istiyorsanız size kalmış bir şey. Daha sonra tepe noktası. Tepe noktası neresi? Şurası. Buradan itibaren yirmi milimetre gitti.
Şurası buradan itibaren zaten değişecek çünkü. Yani bakın şuraya tıklamamla şuraya, çünkü bu ikisi aynı hizada olduğu için mesela şuraya tıklamamla şuraya tıklamam fark eder. Çünkü şu uzaklıkları. Şuna, şu kenara tıklayayım. Önemi yok. Ama burada tepe noktası noktaları alıyor. Hemen de buluyor noktaları. Kenar burada yok. Daha sonra yüzey, yüz, düzlem. Şu yüzeyden, şu yüzeyden tabii ki bu tarafa olmayacağı için. Şu yüzey olmaz. Bu yüzeyden, bu yüzeyden veyahut da şu yüzeyden. Ya bu bunun içine girdi. Bunu az sağa kayırıp şu aradan şuraya çıkartmak isteyebilirdik mesela. Yani bunu nerede kullanmış olacağız arkadaşlar? Bu yüz, yüzey, düzlem seçtiğimiz zaman şu az sağ tarafta bizim çizdiğimiz düzlem, düzlemde şuradan başlamasını isteyerek gitmemizi isteyebiliriz. Ve bunun dışında başka bir şey yok arkadaşlar. Yani şunlara değinmiyorum. Şunlar ee, mesela yön iki dersek şu düzlem deyip şuna tıklayıp iki tarafa bakın bu düzleme sağlı sollu gider. Veyahut da işte buraya orta düzlem dersek bu düzleme göre sağlı sollu gider. İşte şu buraya tepe noktasına kadar dedik. Yüzeye kadar şu yüzeyi seçtim. Daha sonra şu yüzeyi seçtim. Bu yüzeyden bu yüzeye kadar gibi düşünebiliriz. Bak. Bu şekilde bunlar ekstrüzyonu diğer komutlarda da tamamlanmış oldu arkadaşlar. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Beğenerek destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. İyi günler, kolay gelsin.